Ay bu ne ya? Kusacağım. Korkunç.
<laughs> Sevilen bir yer burası. Çok güzel yemekleri de var.
Bunlar olmamış ya.
Butik bir yer. Çok seven var. Sadece ben değil yani.
Allah bunu bulanı var ya.
Bunu da beğenmediysen <laughs> zaten.
Bu neydi ya? Bunu çöpe atın. Bunu kaldırın menüden ya. Yemişim İngiltere'yi kanalımıza hoş geldiniz.
Nasıl okunduğunu bilmediğim KATSUTE100 diye bugün oradayız.
Bir şey söyleyeceğim. Bugün kapanışı, açılışı, sen açılışı yapmamışsın, kapanış konuşuyorsun. Açılışı uzun tutamayacağım çünkü çok soğuk.
İçeride bir konuğumuz var. Hadi gidelim hepsine bakalım.
Kime benziyorsun şu an biliyor musun?
Kime benziyorum?
Ya şu Alman çocuklar vardı ya. Kim tutar seni?
İsmail YK'ya mı benziyorum?
Aynen öyle, İsmail YK'ya benziyorsun.
<laughs> Çok teşekkür ederim canım benim. Sen de Menkıbe teyzeye benziyorsun.
Evet, ben de.
Karşımızda Petek Kırboğa var. Petek, sen bizim ilk kadın konuğumuzsun.
Evet.
Hem de ilk gastronomiyle ilgisi olmayan kadın konuğumuzsun.
Aa, 7 numara. Biz mi alıyoruz bunu böyle?
Evet, gidip almamız gerekiyor.
Tamam, gidelim.
Gidelim.
Sevgili dostlar, dediğimiz gibi Petek bizim ilk kadın konuğumuz ve gastronomiyle bir ilgisi olmayan biri. Şimdi Petek bizi bir çay nereye getirdin sen bizi? Bir tea room mu deniyor buraya?
Japon çay evi. Japonlar da bizim kadar çay seviyorlar. Bu arada bir tane daha siparişimiz var. Onun için bu duruyor. Burada bize küçük bir kum saati de verdiler ki yani öyle hemen çayı içmiyorsun. Ona zaman tanıyorsun demlenmesi için. Bittiğinde servis edip içebileceğiz. Burada tabii çok çeşit çay var. Ben de bugüne kadar hepsini denemedim. Ama ara ara geldiğimde farklı farklı çaylar denedim. Ben matcha seviyorum. Matcha ile aranızın nasıl olduğu önemli.
Ben hiç denemedim.
Matcha.
Hayır. İlk defa deneyeceğim. Çünkü ben bir çay bağımlısıyım ama Türk çayı bağımlısıyım yani. Hatta buradaki çayları da beğenmiyorum. O yüzden hep Türkiye'den getirtiyorum. Bu deneyim benim için enteresan olacak. Bu konunun uzmanı olduğumu da herkes çok iyi bilir. Yani çayı çok iyi demlerim. Kötü çayı anlarım, bayat çayı anlarım. Bu konunun uzmanı benim. Ama Japonlar bakalım bu işi...
Testten geçecekler.
Arkadaşlar bu programın bir önemi daha var.
Evet.
Kübra'nın ilk kez canlı et yemediği, <laughs> yemeyecek.
Ay evet ya, Allah'a şükür.
Öyle.
Evet, ben bir vejetaryenim. O yüzden seni anlıyorum. Matcha shot'ımız geldi. Thank you so much. Bu matcha'nın, sütsüz bu arada söyledim. Orijinal matcha'nın bir de premium, yani daha iyi kalitede olanı. Burada ben bunu daha önce içmiştim. Zor bir lezzet. Ama ben seviyorum. Bu bir de bunun normali var. Bu premium'u hani fiyat olarak bir tık daha yüksek. Hani daha kaliteli bir matcha. Yani evet.
Peki bunu böyle böyle mi içiyoruz?
Aynen öyle. Bilmiyorum hanginiz
Buradan
Nasıl içiyorum bunu ben?
biliyorsunuz.
alıp böyle içiyor muyuz?
Aynen böyle içiyoruz.
Tamam.
Gerçekten öz matcha içeceksin.
Özmaça.
Öz matcha. Buyurun.
Özmaça turizme hoş geldiniz. Deniyorum.
Bir yudum al bakalım.
Bu bildiğin ıspanak suyu.
Ispanak <laughs> güzel.
Ispanak suyu.
Güzel bir yorum.
Neymiş bu matcha? Nereden geliyormuş? Bana anlatın bak. Ben böyle şeylerin cahiliyim. Bu ne? Ispanak suyu değil mi?
Evet yani maydanozdur, ıspanaktır öyle bir şey bu yani.
Evet. Aslında
Yeşillik suyu.
Detoks suyu.
Buyurun.
evet. Zaten bu aslında şey...
Bir de böyle üçümüz falan mı? Böyle mi içiyorlar bunu?
Yo, ben şimdi bunu tatmayacağım. Ama yo, bunu normalde tek başına söyleyip hepsini <laughs> bitiriyorsun.
Evet, biz içelim.
Ama bunu bitirdikten sonra gerçekten bağırsaklarında ciddi bir çalışma olur.
Ben alayım o zaman.
Olur yani.
Aa. <laughs>
Çünkü çalışmıyor.
Aa, göreceksin farkı. Müthiş çalışacak.
Oh. Şimdi ne kadar bu şey bilgiyi duydum ya. Çok güzel.
Tabii ki bu bir matcha bitki bu matcha.
Hı-hı.
Ispanak değil ama evet yeşil bir bitki. Zaten yeşil.
Biraz böyle şeye de benzetirler hep derler. Çimen suyu falan derler.
Evet, doğru.
Evet.
Böyle çimene benzetirler.
Evet.
İçecek misin?
Yok.
Ben çünkü bağırsağım için bunu içeceğim.
Lütfen sen iç.
<laughs>
Premiummuş, premium, premium, premiummuş.
Peki bu nedir? Bunlar nedir?
Burada evet, şimdi diğer çaylarımız. Birisi siyah çay, zencefilli siyah çay.
Zencefilli.
Bu da şimdi o matcha'ya göre ne kadar hafif olduğunu göreceksin. Bu Kyoto matcha tea, yani Kyoto usulü bildiğin green tea, yani yeşil çay mantığında yapılan hali. Yani bu çok daha hafif bir versiyonu. Bu siyah çay sevdiğin için bence önce zencefilli.
Onu mu deneyeyim? Bir de şununla da bir tadına bakmak istiyorum.
Ha, lütfen. Tamam hadi bakalım.
Bunları böyle bunu çıkaracak mıyım?
Bu nedir? Bu matcha mı?
Matcha krep diyorlar bu tatlıya.
Matcha krep. Bakıyorum nereden çıkarayım.
Yani bir tarafından çekip açmam.
Evet, lütfen açın. Evet, açamıyoruz. <laughs>
Aa,
Ha,
Ha, buldun, süper.
buldum var ya.
sana helal olsun.
Japon muyum?
<laughs> Genelde kaşıkla yiyorlar ama tabii ki küçük bir çatal da koymuşlar.
Kafana göre.
Genelde burada kaşıkla yiyorlar.
Ha öyle mi?
Yumuşak olduğu için tatlılar.
Şey yap.
Kaşıkların tatlışlığı peki.
Ve evet çatala da
Çok
Çok güzel.
bakın.
tatlı.
Çok tatlı.
Japonların sevdiğim yanı her şey çok özenli. Yani buradaki çay kapları da öyle.
Evet.
Evet, çok tatlı. Ben arada böyle şımarıklık yapıyorum yani şey. Matcha çayını normal şartlarda ben içerim çünkü ben bir yeşil hastasıyım aynı zamanda. Yani yeşil olan her şeye bayılıyorum. Salataya bayılıyorum, sebzelere bayılıyorum. Yani çok etçi değilim, o yüzden bana ilk başta söyledik yani böyle işte az pişmiş etler falan fazla geliyor. Ama burada daha çok et yedim açıkçası yani.
Türkiye'ye göre mi?
Türkiye'ye göre evet. Şimdi bugün sağlıklı besleniyoruz. Bağırsaklarımızı çalıştırıyoruz. Bu arada bunların hepsi mi vegan?
Vejetaryen ürünler. Özellikle vegan ürün yapıyorlar mı bilmiyorum. Ben vegan değilim. Vejetaryenim. O yüzden özellikle veganı kovalamıyorum ama burada tabii Londra'da çok yaygın vegan birçok ürün bulunabiliyor. Tabii. Bu susamlı bir tatlı, susamlı kek. Bu da yine matcha cheesecake.
Peki bir sorum var. Şu üzerindekilere mochi dedikleri şey mi bu?
Mochi bu.
Ha mochi bu. Ay ilk kez mochi yiyeceğiz.
Evet.
Sen şimdi bunu tattın, bu nasıldı onu bir söyle.
Bence çok baskın bir matcha tadı var. Yani o suyun kek hali gibi.
Baskın hali. Ben de bir deneyeyim. Ay çok aldım neyse.
Hafif ama.
Bu mu hafif?
Şeyi hafif.
Ben bunu, ay bu ne ya?
<laughs>
Yani yeşil olan her şeye bayılıyorum.
Yeşil olan her şeye bayılıyorum.
Kusacağım. Korkunç.
Yeşil olan her şeye
Hani böyle şeker şeker değil ya, onu demek istedim.
Bunu ben alıyorum. Ne ya bu?
bayılıyorum.
İğrenç bir tat. Çok özür dilerim.
Maça maça.
Yani senden niye özür dilerim?
Ben hiç benden özür dileme.
Allah.
Ben zaten burada tatlıdan çok aslında çaylar için geliyorum. Bu siyah çay zencefilli.
Evet.
Çok güzel. Bu neydi ya? Bunu çöpe atın. Bunu kaldırın menüden ya. İğrenç bir tat bu.
Onlar seviyorlar.
Ay, ben bu kaşığı bile kullanmayacağım. Bunu da oraya atar mısın? Benim sesime ne oluyor?
Aa, yeni karışık.
Var.
Ben de şu çaya bakıyorum.
Bak lütfen bak, çok güzel o.
Aa, bu çok güzelmiş ya.
Çok güzel. Bir daha açayım.
Bu müthiş.
Beğenmenize sevindim.
<laughs> Bu çok güzel ya.
Ay şahane işte. İçinde
Çayları çok güzel.
Adı ne?
Bu yani black ginger tea.
Ha.
Yani siyah zencefilli çay.
Yumuşacık bir çay.
müthiş. Bir şey söyleyeceğim. Bir tane daha bardak almıyor musun?
Diyorum ki biz 3 kişiyiz. Bize diyorum fazla bardak verin. Onu
Algılayamıyor değil mi?
çok zor oldu. Olmadı.
Ben gidip alayım.
<laughs>
Sen mesela bunu seviyor musun?
Ben mochi seviyorum da. Ben daha çok mochi. Ya bunu ben yerim
Peki Petek, senin bize kastın mı vardı? Bu neydi?
ama burada çok meşhur. Çok meşhur bu.
Haklısın canım, şaka yapıyorum ya.
Evet evet. Yani ama ben en çok mochi seviyorum. Genelde de yani sadece burada değil. Görüyorsun değil mi?
Çok güzel. Nereye gösteriyoruz?
Sırf bu zariflikler için de geliyorum.
Evet, buna kanmış olabilirsiniz ya.
Çok seviyorum. Tabii burada yer bulmak da hele hafta sonu çok zor.
Öyle mi?
Tabii çok popüler, çok sevilen bir yer burası. Bunu tadabiliriz. Biraz sadece soğudu ama
Bu da bana matcha etkisi verdi.
Bakayım.
evet, o da çünkü yeşil çay. O Kyoto onun adı. Kyoto biliyorsunuz Japonya'da bir şehir ve çok merak edilen, yani Japonya'ya giden birçok insanı ziyaret ettiği bir şehir. O oraya özgü bir çay.
Şimdi sen matcha suyunun, çayının bağırsağa iyi geldiğini söylediğin için şimdi bu bana artık tamamen onu çağrıştırdığı için benim için problem değil. Şu da matchalı. Onu da denip bunları hayatımız...
Onu da alıp diyorsun.
Matcha'yı bitirelim.
Matcha'yı artık hayatımızda.
Evet bitirelim ya.
Tamam, geliyor.
Matcha cheesecake. Tabii ki cheesecake'i de matchalı yaptılar.
Ne diyorsun? Kötü değil mi?
Matchalı.
Şöyle söyleyeyim, ben bunu tercih ederim, öyle söyleyeyim.
Aa.
Ay.
Bence bu.
<laughs>
<laughs>
Koklamayın yani. Yani zaten yemeyin de hiçbir şey yapmayın.
Anladın değil mi?
Oo, hiç sevmedin. Yo, bu güzel ya.
Aynen.
Neden? <laughs> Bence bu bayağı iyiydi.
Ama sen matcha'ya alışık birisin.
<laughs> Ben matcha'ya alışmışım.
Bizim ilk matcha'mız bu.
<laughs>
İğrenç ötesi.
Sence bu mu bu mu?
Bak matcha
İkisi de değil. Allah bunu bulanı var ya, ne yap? Ya tamam çayını buldu da tatlısı ne tatlısı? Bunlar olmamış ya. Hayır hayır olmamış bunlar.
olmamış. Olay ne biliyor musun? Matcha bence arada bir çayını içip hani o dedin ya işte bağırsağı
At bunu, at bunu.
Detoks.
çalıştırıyor vesaire falan.
Ay detoks detoks.
Onun için bence okey ama geri kalan her şey bana da yani şey geliyor.
Iy. Korkunç, korkunç, korkunç.
Fazla geliyor.
Kötü.
Fazla geliyor.
Bir şey söyleyeceğim. Şundan ve şu pofuduktan ümitliyim.
Çok da tercih edilen bir şey.
Mitsubishi diyeceğim şimdi.
Bunu seveceğini umuyorum. Bence finale bununla yapmalıyız. Yani bu çok güzel. Şu sunumu göstermek istiyorum.
Öyle mi? Tamam. Göster. Çok tatlı o, evet.
Lütfen.
Biraz da el sabununa benziyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Otellerde olur diyor böyle.
Ben buna başlıyorum.
Evet. Buna başla.
Başla canım.
Bu okey. Bu bildiğimiz bir yani şey hani
Öyle mi? Ha.
Yabancılamadım.
susamlı
<laughs> Susamlı aynen.
Ay, bu da alarm gibi. Buradaki her şey sinirimi bozdu benim.
<laughs> deli ya.
Yani
Bu üstündeki şey de bu daha normal de.
Bu bildiğimiz bir tat. Yani böyle kurt şey yani şeylerde bile
Nerede bildiğimiz bir tat? Üstündeki o krema. Bak
susam bize yabancı değil.
susamlı ve hatta böyle tahin mi derler bir şey daha var içinde.
Evet, evet.
Bu
bir şey söyleyeceğim.
Haklısın.
Şunun üstünde matcha ile ilgili bir şey yoktur değil mi?
bilinen bir tat.
Matcha olsa
Hayır, hiç alakası yok.
Maça yok. Yeşil olurdu.
ağzımda o zaman matcha tadı var.
<laughs> Maça bitmiyor, kaldı. <laughs>
Ben okeyim.
Bana siyah çayımı verin. Ay çok sıcakmış. Siyah çayla değil.
Ve en son olarak bu mu? Nasıl yapıyoruz? Bunu üzerindeki yaprakla mı?
Yok, hayır. <laughs> Yaprak süs.
Ha, içinde bir şey var.
İstersen keselim.
Bölelim.
Şimdi normalde içi daha soğuk olması gerekiyor ama bir süredir burada beklediği için tabii ısınmış olabilir.
Evet. Ben de şurayı inşallah alırsam. Heh. Neye benziyor?
Balık kokusu var bunda da.
Balık mı? Yok, burada balık yok. <laughs> Burada balık yok.
Beni bir daha Japon'la ilgili hiçbir yere götürmeyeceksin.
Kestane.
Söz ver.
Yani söz vereyim ama Japonların gerçekten çok güzel yemekleri de var.
Seviyor muyuz biz Japon yemeği? Şu an hiçbir şey hatırlamıyorum. Bu tatlar beni mahvetti.
Bunu da beğenmediysen <laughs> zaten Japonlar.
Hayır, bence bu güzel aralarında.
Tabii. Bir şey söyleyeceğim. Kazanan budur.
Öyle mi diyorsun?
Öyle mi senin için?
Tabii o normal bir lezzet.
Bunun içinde kestane mi var? Bak bir bak bakayım. Anladın mı?
Anladım. Kestaneye benziyor, haklısın. Ama bence o kestane değil de ben ne olduğunu şimdi söylemeyeceğim.
Bize atar mısın?
Daha da <laughs> soğumayın diye. <laughs>
Neymiş söyle. Hayır söyleyeceksin. Çabucak söyle.
Bence fasulye var. Siyah fasulyeden.
Ha.
Fasulye bence okey ya. Fasulye olsun yiyeyim yani. Bu neydi ya?
Bence böyle hani fasulyeden de o şey çıkar. Paste çıkar.
Evet evet.
Hani kestaneden de o çıkar.
Bir gibi hani evet.
Aynen bir paste çıkmış orada. Ben bunu okey. Kazananım bu değil benim, budur.
Ben de bugün ilk defa yememe rağmen sanırım matcha cheesecake benim kalbimi çaldı.
Kremasından alırım.
Ben
Sen matcha
Ay sen
cheesecake'ini Bunu ben denememiştim burada.
fanı çıktın.
Her zaman her ürünü bulamıyorsun. O anlamda da butik bir yer.
Şimdi bak şöyle bir şey var. Daha önce deneyip hayatımda bir daha asla yemeyeceğim şeylerden bir tanesi de budur.
Matcha.
Çayı içerim, okey. Ama bu ne biçim bir lezzetsizlik ya? Bu ne? Allah sizi ne yapmasın ya? Bunu kim yiyor diyeceğim. Arkadaşımız yiyor. <laughs> Seviyor da.
Çok seven var. Sadece ben değil yani buraya gelen müşteriler de sadece Japonlar değil, çok karma. Tabii Londra'da da olduğumuz için. Burası inanılmaz tutulan, sevilen bir Japon çay dükkanı.
Bir kere denedim. Bir daha ömrüm boyunca bana kimse matcha ile ilgili bir şey yediremez. Teklif dahi edemez.
Ama çayını içersin. O premium.
Çayını içerim içerim. O evet, çünkü ben dediğim gibi yeşil sevdiğim için evet bir ıspanak suyu gibi geldi.
O detoks ama belli yani.
Dolayısıyla kötü değil o. Ama bu oh my god ya, iğrenç bir kokusu var. Her şeyde beğenecek halim yok yani. Ne yapayım?
Petek'cim, birazcık biz seni tanımak istiyoruz. Biz seni biliyoruz ama bizi izleyenler de bilsin istiyoruz. Dediğimiz gibi ilk kez gastronomiyle ilgilenmeyen, yani mesleği gastronomi olmayan bir misafirimizleyiz şu an.
Evet, teşekkür ediyorum beni çağırdığınız için. Ben Londra'da ne yapıyorum? Tiyatro yapıyorum. Bir yandan başka işler de yapıyorum. İstanbul'da Asma Sahne diye bir sahnemiz var. Küçük bir tiyatro sahnesi, bağımsız bir sahne. Asma Sahne London şirketini burada kurdum ve burada ilk oyunumuzu yaptık.
Ay çok
Gayri Resmi Hürrem ve çok beğenildi, güzel tepkiler aldık ve bu sene de Edinburgh'da olan Fringe Festivali'nden teklif aldık ve orada oynayacağız.
Wow.
Çok güzel.
Aa, buraya bir kocaman alkışlar.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyum. Çünkü Türkçe oynuyoruz. İngilizce üst yazıyla ve kendi kültürümüzden bir şeyleri seyirciye sunduğumuz için çok mutluyum ve seyircinin buna verdiği tepki için de mutluyum. Tabii ki Londra'da çok ciddi bir Türk topluluğu var ve onlar oyunlarımıza gelmekte. Fakat yabancılar da, yani başka kültürlerden insanlar da gelip izliyorlar. Bu beni çok mutlu ediyor.
Ay çok tüy, ben var ya, ben nasıl bir vatansever, <laughs> milletsever bir insanım.
Ay çok güzel.
Tüylerim diken diken, bayılıyorum böyle. Kendim yapmış gibi mutlu oluyorum. Sizin bu başarılarınız bana öyle bir şey veriyor, zevk veriyor. Gurur duyuyorum ve tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler. Burada birlikte oynadığım rol arkadaşımı da anmak istiyorum. Aynı zamanda biz ondan sonra ortak yapım olarak yaptık çünkü bunu. Dilek Yorulmaz. Birlikte bu mücadeleye girdik ve birlikte bir de çocuk kukla tiyatrosu yaptık geçen sezon. Bu sene yine başka planlarımız var bir çocuk oyunuyla ilgili. Burada tiyatro yapmaya devam ediyorum. Bir yandan işte drama dersleri veriyorum. Çocuklarla çalışıyorum yoğun olarak. Bir yandan İstanbul'daki işler devam ediyor. Buradan tabii ki tamamen sahnenin tüm işleriyle ilgilenmeye devam ediyorum. Böyle hayat yoğun akıcı gidiyor burada.
Bir sorun var. Londra'daki oyuncu olan Türkler bazen bir sahne arıyor ya da bir oyun koymak istiyorlar. Bunun için seninle nasıl iletişime geçerler ya da böyle teklifi olan biriyle çalışmayı siz sıcak buluyor musunuz?
Ben kişisel olarak zaten yani herkese açık biriyim. Genel olarak yapım öyle. Yani sanat üretiyor olmak zaten bir arada olmayı gerektiriyor. Birbirimize destek olmayı gerektiriyor. Biz Türkiye'de de aynı zihniyetle hareket ediyoruz. Orada da genç ekiplere mümkün olduğunca alan açmaya çalışıyoruz. Bazen ekipler bana şey diyor, bunu özellikle söylemek istiyorum. Diyorlar ki işte Petek Hanım işte dosyamızı gönderiyoruz, işte uygun bulur musunuz, Bakar mısınız? Ben orada gerçekten genç arkadaşlara şöyle yaklaşıyorum. Sahne almaları gerekiyor, bir yer almaları gerekiyor ki seyircinin tepkisiyle onlar da büyüyecek ya da yollarını değiştirecekler. Şey anlamında diyorum, daha iyisi olmak adına. O yüzden de ben burada da oyun yapmak isteyen, gelen herkese kapım açık, birlikte ne yapabiliriz? Ya da ben bilgimle orada hangi sahne var, işte nerede oynanabilir, buradaki yapılarla ilgili kesinlikle yardımcı olurum. Instagram'dan bulabilirler diyeceğim. Herhalde en kolay.
Asmalı Sahne'nin Instagram'ına yazsalar.
Asmalı Sahne London Instagram'ımız var. Türkiye'ye yazarlarsa da yine beni bulurlar. Mutlaka iletişimimi alırlar ama London'dan da zaten bana ulaşırlar.
Süper. Peki burada kullandığınız bir sahneniz var mı? Asmalı London fiziki olarak bir yerde var mı?
Fiziki olarak bir yerde yok.
Hı hı.
Burada aslında prodüksiyon yapıp biz konuk oluyoruz başka sabit sahnelere.
Sahnelere.
Belki bir gün o da olur. Ama benim sanırım İstanbul'daki olan sahneme de duygusal bağlılığım çok yüksek olduğu için tekrar fiziki bir bina aslında hayali bende yok henüz. Ama belki zamanla gelecek bana. Henüz gelmedi. <laughs> Benim için burada şu an her şeyi yeniden keşfettiğim için.
Buradaki kaçıncı yılın?
3. yılım. Daha ben çömezim.
Aa, yenisin.
<laughs> Ben daha...
Ama yine de 3 yılda böyle istediğin bir şeyi elde etmek çok güzel bir duygu olmalı.
Tabii ki yani ilk gerçekten oyunu oynadığımızda, yani gayri resmi Hürrem oyununu oynadığımızda, bizden bir yazarın oyununu Türkçe oynadığında çok mutlu oldum. Çünkü hayalim buydu.
Hı hı.
Ben New York'a gitmiştim. 6 ay orada kaldım. Orada şundan çok etkilendim. Baktım ki her ülkeden insanların tiyatrosu var. Yani işte Ruslar bir yer kurmuşlar, işte ne bileyim Orta Doğulular bir yer kurmuşlar. Fakat orada Türkiye'li sanatçıların bir arada olduğu, kendilerini gösterdiği bir yer yoktu. Bu beni düşündürdü ve buraya geldiğimde de bunu yapmak istedim. Yani bizden bir yazarın, gerçekten işte bizden oyuncuların, bütün ekip bu arada, yani yaratım ekibi kuklalarımıza kadar, çünkü kuklalar var yine gayri resmi Hürrem'de. Onlar Türkiye'den yapılıp getirildi.
Aa, çok güzel.
Cansu Akdeniz yaptı. Onun adını da almış olayım. O yüzden yani bizim kültürümüze ait bir şeyleri sunmak, onu burada gerçekleştirmeye çalışmak beni çok mutlu ediyor.
Çok güzel. Hayırlı olsun ve daha da büyüyerek gitsin inşallah.
Çok etkileyici aynı zamanda.
Evet, gerçekten.
Türklerin bu çalışkanlığı ve yani her gittiği yerde hani böyle azimle, özveriyle çalışarak böyle büyük başarılar, bence büyük başarı kazanması yani olağanüstü. Ne diyeyim, yine ben gurur duyuyorum.
<laughs>
Bir
Vallahi.
Teşekkür
kere kadın olduğun için zaten burada tek başına bir şeyleri
Kesinlikle.
ederim.
başardın, hayallerini gerçekleştirdin. Umarım en iyisi olur senin için. Daha büyük başarılara tanık oluruz.
Yani Londra'da olmak güzel. Ama evet tabii ki burada yani tiyatronun ana vatanındayız. Burada o anlamda neler yapıldığını görmek, işte izlemek beni çok geliştiriyor. O yüzden mutluyum. Tabii ki İstanbul'u özlüyorum, Türkiye'yi özlüyorum. Gidip geliyor olmak da güzel. Biraz daha böyle dünya vatandaşı gibi de hissediyorum. Her yerde keşfedilecek başka bir şey var. Ben Japonya'ya da gitmiştim.
Ha evet ya.
Evet, onu söyle bize.
Japonya'da 2 kere gittim Tokyo'ya. Çok beğendim. Tokyo'dan çok etkilendim ve tekrar kesinlikle gitmek istediğim bir ülke. Ve onların da geleneksel Kabuki tiyatrosu var. Onu izlemiştim. 2 kere gittiğimde de yine izledim. O da çok güzeldi. Yani her ülkenin işte kendine ait, o coğrafyanın kültürüne ait bir şeyleri izlemek beni çok eğlendiriyor, mutlu ediyor, zenginleştiriyor.
Bize Petek sake getirdi.
Evet.
Sake nedir hocam?
Sake.
Sake pirinç rakısı olarak tanımlanıyor. Bu versiyonu rakı kadar sert versiyonu değil. Çok versiyonu var.
Bakıyorum.
Aa, bu çok güzel.
Güzel, tatlı.
Çok güzel bu ya.
Aa.
Bunun artık bak ben şimdi Japonum.
Bunu sevdin. <laughs>
Ay çok güzelmiş Petek, bayıldım.
Ay bunu nereden alabiliyoruz hocam?
Evet. Bunu buradan alabiliyoruz ama
Aa marketlerde yok mu bu? Her şey markette.
bu marka var mı emin değilim. Yani farklı farklı markalar var.
Her markette sake diye bir şey satılıyor mu burada Londra'da genelde? Hani zincirleri düşün.
Yani birçoğunda var. Birçoğunda var sake. Evet.
Bayıldım.
Yani Japon birası da burada biliyorsunuz var.
Ha, Asahi.
Asayi ben tabii ki onun aşığıyım yani.
Çok iyi. Çok güzel. O da pirinç birası.
Olağanüstü.
O da pirinç birası, evet.
Bak Petek ne kadar tatlı şimdi. Burayı seveyim diye sana gidip böyle dümdüz çilekli
Evet ya. Bir de çilekli pasta.
Çilekli kek al. En azından bir daha bize yakın bir tat.
pasta. Ay ya hiç gerek yoktu ama bu inceliğin beni...
Bunu da tat. Bakalım bunu <laughs>
Bunu kesin beğeneceğim. Zaten şununla çok yakışacağına eminim.
Çok tatlı. Aa evet.
Evet.
Sevgili arkadaşlar, bugün Petek bizleydi. Petek, kapatmadan önce hemen şunu eklemek istiyorum. Senin yazdığın bir oyun vardı.
Evet, Hale Asaf.
Hala Saf.
Evet.
Nerede izleyebiliyoruz?
İstanbul'da Asmalı sahnede oynuyor. Gerçekten yaşamış Cumhuriyet döneminin ilk kadın ressamlarından biri. Beni çok etkiledi yaptıklarıyla.
Wow.
Yine bir kadın sanatçı. Fransa'da var olmaya çalışıyor ve sonunda da hayallerini başarıyor ama çok az kişi tanıyor Hale Asaf'ı. Ben o tanınsın diye yazdım.
Ay çok güzel.
Ve onu da burada Angel'da yazdım. Evet.
Aa, ne kadar güzel
<laughs>
Peki ne zaman Londra'ya getireceksin Hala Saf'ı?
hikayeler.
2025'te bunu dilemiş olalım burada. <laughs>
Ay keşke ben oynasam.
Senden olur Hale Asaf.
Bir şey söyleyeyim mi? Çünkü öyle mi?
Saçları bir yerde sana benziyor bir portresinde.
Ay şu an o kadar kendimi bir bütün hissettim ki. Sen bize bugün çok şey öğrettin.
Estağfurullah.
Bu bilgi benim için en kıymetlerinden bir tanesi.
Arkadaşlar, böyle başarılı, yetenekli arkadaşlarımız olduğu için gerçekten hem gurur duyuyoruz hem kendimizi çok değerli hissediyoruz. Sizle tanıştığımız için çok mutluyuz.
Ben kendimi çok değerli hissettim. Teşekkür ederim. Çok güzel bir zaman oldu benim için. Ben burada genelde yalnız geldiğim bir yer burası.
Aa,
Sizle paylaştığım için çok mutluyum.
bundan sonra Alo ve ben buradayım biliyorsun.
Matchalı kek için.
Kesinlikle.
<laughs>
Abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizlere yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Biz nereye gidelim sizin de fikirlerinizi duymaktan mutluluk duyuyoruz. Bir sonraki programa görüşmek üzere diyoruz.